Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle son birkaç aydır TikTok'ta türemiş olan yeni bir hesap hakkında konuşmak istiyorum. Bilmeyenler için bu hesap Berivan TV denilen duayen reklam üstadı bu kadın. Şimdi diyebilirsiniz ki bu kadının olayı ne? Bu kadın Yakup TV'nin kadın versiyonu. Birebir onun gibi lokantalara gidip yemek yiyor. Sonra ise garsona buranın en yetkili kişisini çağır, bir şey konuşacağım diyor. Yetkili kişi gelince de ben sizin lokantanızın reklamını yapacağım, yemeğe para ödemesem olur mu diyor. Ama es geçmeyelim, Yakup TV'den bir farkı var. Eğer işletme kabul etmezse kadın yediklerini ödeyebileceğini söylüyor. Yani işletmelere bir güzellikte yapıyor. İsterseniz bir videosunu izleyelim, sonra ise yorumlayayım.
Çağırır mısınız? Gerekli görevliyi çağırır mısınız? Evet, şimdi şöyle. Hemen bir reklamını yapacağız. Hemen bir reklamını yapacağız arkadaşlar.
Merhaba abi. Abi gözlük ister misiniz? Yok. Valla. Şimdi şöyle beni 1K kişi izliyor, 1000 kişi izliyor. Ben gittiğim yerlerin reklamını yapıyorum. Sizinkini de yapıyorum. Şu an bu 185 TL dediler. İndirim var mı yok mu?
Yani normal şartlarda yapmıyoruz şu an için.
Ha, yapmıyorsunuz.
Toplu bir şekilde yemeklerde vesaire yemekler
Hı hı. Mesela buradan benim takipçilerim gelse indirim yapar mısınız?
Yaparız tabii ki.
Ha, yaparlar. Evet, toplu gelin arkadaşlar. Ben şimdi tek olduğum için herhalde değil mi? Tamam. Şimdi 1000 kişi izliyor abi. Şu an bunun reklamını yaptım. Görseli çok güzel. Harikasınız. 10 puan çünkü benim ağız tadım da çok iyi. Gurmeyim ben.
Şimdi videoyu izlediniz. Sizleri bilmiyorum ama izlediğim her saniye onun yerine ben yerin dibine girdim. Ve görüyorum ki insanların gerçekten utanma duygusu artık kalmamış. Şimdi ben sosyal medyada bu kadının sürekli linçlendiğini gördüm. Ve dedim ki bunu izleyen fazla kişi yoktur. Yakında da bu tür içerikleri çekmeyi bırakır dedim. Ama bir baktım ki bu kadının her yayını nereden bakarsanız 2-3 bin arası izleniyor. Lan ben de dedim ki herkes linçliyorsa bu kadını kim izliyor koyayım. İnternete bakıyorum, herkes duayen kanaat önderi olmuş. Bir de bu kadını izleyenlere bakıyorum, sayıları azımsanmayacak kadar fazla. Ve sadece canlı yayınla bitmiyor bu olay. Bu kadının attığı videolar da birçok kişi tarafından izleniyor. Bir de şöyle bir sorun var. Bu kadına fazla tepki gösterilmiyor. Sebebi de sırf kadın olduğu için. Yakup TV bunları yapınca sabah akşam söven hesaplar, bu kadın bunu yapınca kör taklidi yapıyorlar. Bu da gösteriyor ki sosyal medyada yaptığınız rezillikler bile adamına göre. Ve izleyicilerin neden bu tarzda insanları izlediğini bir türlü anlayamıyorum. Bu kadının inanın ki size katabileceği bir tane bile bir şey yok. Ben sizlerin yerine bu kadının birkaç videosunu izledim. Ve bu kadın kim ona bedava yiyecek verirse onu övüyor. Yani normalde leş gibi olan ürünü bile sırf bedava yediği için size övebilir. İnanın ki sosyal medya o kadar boktan bir yer olmuş ki artık ne kadar saçmalıyorsanız o kadar ünlü oluyorsunuz. Ve burada suç inanın ki bu kadında değil. Suç onu izleyenlerde. Mesela çok bilindiği için Yakup TV'den örnek vereyim. Onu izleyenler Yakup TV'yi desteklemeselerdi sizce daha ne kadar yemek yiyip işletmelerden kaçabilirdi? Ya da Berivan denilen kadın Yakup TV'yi görüp onun gibi bir kanal açabilir miydi? Net bir şekilde ikisi de hiçbir şey yapamazdı. Baktılar ki kitle mal ki biz de sağabildiğimiz kadar sağalım dediler. Ve siz bunlarla dalga geçtikçe bunlar daha da ünleniyor. Ve ünlendikçe de daha fazla para kazanıyorlar. Ve sizlerin onlara karşı olan nefretlerinizi sermaye olarak kullanarak büyüyorlar. Unutmayın, boşa harcadığınız her dakika sizin para kazanabileceğiniz bir dakikadan feragat etmektir. Umarım artık gözünüzü açar ve bu gibi insanlara kendinizi yoldurmazsınız. Bugünlük benden bu kadar. Lütfen yorumlarda fikrinizi belirtin. Bu konu hakkında tartışalım. Ve ileride konuşmamı istediğiniz konular hakkında da yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.